Evet merhaba selamlar. Bugün sizlerle Battle Teams iki oynuyoruz. Sağ yukarıda gördüğünüz gibi test versiyonu. Oyun da şu an yirmi yedi Nisan, e, hatta yirmi sekiz Nisan oldu. yirmi yedi Nisan'da en son dün akşam işten geldikten sonra oynadım. Videosunu çekmek bugün sabaha nasip oldu. yirmi sekiz Nisan'dayız şu anda, da birinci günü yani açılışının. Bildiğiniz gibi yirmi yedi Nisan'ın öğlen üç gibi açıldı. Oyunda bir iki el atma fırsatım oldu. Vuruş hissiyatı gerçekten güzel. Ping değerleri seviye, yeterli seviyede düşük. O yüzden Türkçe seslendirmesi var ve gördüğü hemen size e, göstereyim. De Battle Royale ve savaş alanı modları var. Savaş alanını hadi çok bilmiyor olabilirsiniz de Battle Royale bildiğiniz gibi P U B G'nin dünya çapında yaydığı bir oyun modu. O geldiğinde bence çok daha büyük, güzel, zevkli maçlar olacak. E, şu anda dereceli de açık değil. Şu an sadece normal C S'deki Ice World müydü? O harita gibi bir yerde böyle birbirinizi vuruyorsunuz. Ancak vuruş hissiyatı güzel. Hareket edimi, oynanış falan gayet güzel ve yeterli. Ve oyunun en çok can alıcı noktası tabii ki Türkiye'de yaşıyoruz. Yani, e, en kötü bilgisayarlarda bile çalıştırılabiliyor olması. E, sitesine girip bakabilirsiniz. Şöyle başlayalım şu tarafa. Şöyle bu arada Q ve E ile, e, eğilme var. Bu şekilde ortadan, e, geleni indirebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Bakın Q, E. Ha, dur. Bir şey gösteriyorum. Bir dur be.
Düşman önde. Taktik değiştirelim.
Dükkan önünde, şey dükkan ne ya? <laughs> Düşman önünde taktik değiştirelim de. Gel bir daha. Haydi. Ya çık önümden.
Düşman önde. Taktik değiştirelim.
Dur dur dur. Buradan çekiyor mu? Çekmiyormuş. Bomba sekmiyor arkadaşlar. Duvara doğru bomba atmayın. Geldiler. Allah bomba. Lan tam dedim ki lan bombayla hiç kill alamadım. Çok az vuruyor. Bombayı öldük ya.
Düşman dişli çıktı. Kendimize gelelim.
Hadi hadi çık. Ya çıkın önümden. Çık.
Şöyle ortadan A W P ile bakın arkadaşlar. Şöyle çıkanı vuruyorsunuz.
Düşman önde. Taktik değiştirelim.
Bu arada şu anda botlara karşı oynamıyoruz. Yani gayet normal insan insanlara karşı oynuyoruz. Şöyle göstereyim. on sekiz kill almışım. Allah. Oldu. Yani ya daha deminki kız önüme çıktığı için kız karakter. Ee, bir vuruş daha hakkım oldu. Çek kafanı çek.
Düşman dişli çıktı. Kendimize gelelim.
Ne oluyor lan? Ee, duvarlardan bom şey geçiyor mu onu bilmiyorum bu arada. Duvarlardan mermi geçiyor mu bilmiyorum. Ama e, şöyle bakarsınız bakın. E, hani sıkma, adam vurma hissiyatı falan gayet güzel. E, oyun bitti bu arada. E, insan yani vurma hissiyatı gerçekten güzel oyunun. E, ve mermileriniz direkt gidiyor yani yerine. Çünkü sunucuları İstanbul'da diye biliyorum. E, düşük F P S ile, şey düşük ping ile oynuyorsunuz. Gayet güzel. Bence çıktı mı oynanır yani. Bilmiyorum tabii bu videoya gelen yorumlara göre e, ben de devamını çekerim bu oyunun. Çünkü ben nişan oyunlarını daha çok seviyorum. Şuradan da M V P kim oldu? Bizdeki S V I P var. Hemen verelim S V E V P neyse işte. Ona verelim. Lobiye çık diyelim. Oyun şu anda e, dediğim gibi test versiyonunda. Aşağıdaki linklerden indirip oynayabilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkürler. İşte dediğim gibi yorumlara göre e, videonun devamı gelir. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.